Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ümit.
Ben de İsmail arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ben neden bunu unutuyorum?
Hadi başlayalım. Evet. 3, 2, 1.
<laughs>
Böyle bir tane değil. Neyse ben başlayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmail.
Benim.
Böyle pause oynamıyoruz ya. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar soğuk esprilerle gülmeme challenge oynayacağız arkadaşlar. Ben hem de 300 abone olduğuma göre 300 abone özel oynayacağız. Hem de bunu Ümit'in de kanalına atacağız. Evet, Ümit'in kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Buradan i'den görebilirsiniz.
Bir dakika. Yarına kadar Enes Batur geçerse kanalı kapatıyorum arkadaşlar.
Onu kim söylüyordu ya? Evet.
Mami.
Evet. Şimdi başlayalım. Ümit başlıyor.
Başlayayım mı?
Evet.
Zenciler et yer, fakirler hayalet yer. Anladın?
Anladım. Kaba kuvvet uygulama. Kap kırılabilir.
Anlamadım.
Peki söyle.
Şeytan kapıyı nasıl çalar?
Nasıl çalar?
Dinden dön.
Kendin de gülüyorsun ama. Evet. Adamın birisi televizyona çıkmış, bir daha indirememişler.
<laughs>
Evet. Ümit güldü. Ben bir oldum. Ümit sıfır. Evet, şimdi sen söyle.
Yıkanan ton balığına ne denir?
Ne denir?
Vahsingot.
<laughs> O da öyle değil, Washington yani yıkanan ton. İngilizce yani. <laughs> Evet, 1-1 oldu arkadaşlar. Adamın biri gülmüş, saksıya koymuşlar. Evet, 2-1 oldu arkadaşlar.
Ben diyorum.
Evet.
Bir bardak su Sezen Aksu.
Oh.
Rahattı.
Evet. Sakla zamanı inekler aç kalsın.
Atasözünü değiştirmişler. Hayır. Girmedim.
Girmemiş. Evet. 2-1 hala.
Stres atıyorum, tut.
<laughs> Evet. Yağmur yağmış. Yağmur yağmış. Kar peynir.
Ne?
Yağmur yağmış. Kar peynir.
Ha, kar peynir ama girmedim.
Evet, söyle bakalım.
Adamın saçı kırmış, çok uzun, çok uzun.
Başkası söyle.
Adamın kahvesi taşmış, çayı kaya.
Yani söylüyorum, adamın kahvesi taşmış ama taşmış. Neyse yani. Evet, Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Ne bileyim ben.
Cevap terzi.
<laughs> Terzi. Terzi.
3-2. Evet, sen söyle.
Aslı yok, fotokopisi var.
<laughs> Aslı yok. Aslı evet. Evet, koltuk altı spreyi aldım. Evdeki bütün koltukların altına sıktım. Oh.
<laughs> Koltukların altına sıkıyor.
Evet. Şimdi sen söyle.
Başka nasıl diyeyim? Windows açık kalmış, dıdı ondasın.
Başkasını söyle, bir şey anlamadım.
Noter. Anladım.
Başkasını söyle, anlamadım.
İki lafı her şeyi bilen ördeklerle ne denir?
Ne denir?
Birini de söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bir gün sen de patlayacaksın. Patlayacaksın. Neden?
Neden?
Laftan. Laf sokmadan. Bilmedin mi?
Hayır, bilmedim.
Hı.
Adamın birisi gülmüş, bahçeye dikmişler.
Korkuluk olarak mı?
Hayır, gül olarak.
<laughs> Gülmüş ha.
Kaç kaç oldu?
3-2.
3 2 1 4 4 3 oldu galiba, yok.
Adamın biri güneşte yanmış, ayda düz.
Şu 10 olan kazansın.
Ha. Baraj dendi mi okean suları durur. Anladı? Anlamadım.
Problem yoksa neyi çözeceksin?
Neyi?
Önce problem çıkar.
<laughs>
Evet, 6-4 oldu.
Aya ilk
Onu ben söylemiştim.
bayrağı kim?
Onu ben söylemiştim.
Sancı bir kılık yapayım. Yok, yok, yok. Adamın kafası cıtmış, batıklar eşek.
Ya ne diyorsun abi ya? Çok tatlısın ama ben de şeker hastasıyım.
<laughs> Son, bunlar çok uzun.
Hani saat hiç ilerlemez ya? Hani dakikalar hiç geçmez ya? Hani akreple yelkovan olduğu yer mıhlanır ya? İşte o saat bozuktur azı.
Çocuğun sınav
Çağırdı.
kağıdı baktım, yazın okumuyor.
Ha.
Okumuyor.
Neden?
Çünkü kalemi yokmuş. Neden olacak?
<laughs> Böyle ya. Neyse, 7-6 oldu değil mi? İki diş şarjım kaldı ne demek lan? Batarya yerine sarımsak mı takıyorsun telefona? Oh, bu çok zor geçiyor arkadaşlar yarışma.
<coughs> Bir taksi çevirdim, hala dönmüyor. Dönüyor.
Benimle çıkar mısın? Olmaz. Benim sözlüğüm var. Tamam işte benim de yazılım var. Beraber çalışırız.
<laughs> Ben gülmedim ki. <laughs> Yaptım. <laughs>
<laughs> İkimiz de güldük bu defa. 8-7.
Şimdi ben diyeceğim, diyorum. Bir baba oğlunun düğününe gitmiş. Oğlunu çok güzel görünce kendi sanmış, kalp krizi geçirmiş. Esprinin neyini gibisin?
Bilmiyorum.
Var ya ama çok uzun.
Evet. Köfte ile möfte arasında ne fark vardır?
Çünkü möfte.
Ne fark vardır?
Ne?
Cevap: biri kıymadan yapılır, diğeri mıymadan.
Şu an kendimi zor tutuyorum. <sighs>
Bir adamın biri bezmiş, karısı da süpürücü.
<laughs> Anladın mı ona?
<laughs> Bir adamın biri bezmiş, karısı da süpürücü.
Evet. Süper bir espri ya. Bunu söylemek lazım.
Kaç kaç?
9-8 oldu galiba. Ben öndeyim ama. 10 olan kazanır.
15'ten olsun, 15'ten.
Peki.
Ben diyorum yoksa.
Dur. Sütten ağzı yanan sütün soğumasını bekler. Olayı büyümeye gerek yok.
Onu da biliyorum, onu da biliyorum.
Ne olacak?
Öylesin.
Ya böyle espriler ya. Böyle bir şey olur mu? Bak, bağırsaklarda yaşayan tenya kurtları bağırsakta yaşarlar, bağırmasak da. Ben kazandım, evet. 18 oldu. Böyle 15'ten de yapardım ama 15'ten olunca çok uzun olacak video.
11'den, 11'den.
Peki. 11'den, evet, 11 olan kazanır.
Ben diyorum.
Evet.
<clears throat> Covid-19 virüsü 19 defa bağırmış. 19, 19, 19, 19.
<laughs>
Sen güldün. Kaç kaç?
Evet. 19. Aa, 19. <laughs> Evet.
19.
Gördüm. Bir dakika. Bir sınıftaki
Fenerbahçe neden Fenerbahçe?
neden?
Çünkü herkesin elinde bir fener var, bahçede bir şey arıyorlar.
<laughs> Evet, 19. Adama evli misiniz diye sormuşlar.
Ben 19 muyum?
Hayır, 10 10.
10, 10.
Son soru. Son soru. Son soruda. Adama evli misiniz diye sormuşlar. Adam hayır arsalıyım demiş.
Arkadaşlar berabere bitirdik bu oyunu. Evet. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bence çok güzel bir video oldu ama bazı esprileri çok anlamadığımız için çok gülemedik yani. Evet. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar ya bu videodan sonra biz Minecraft videosu atacağız.
Evet, Ümit'in kanalına Minecraft videosu atacağız. İzlemeyi unutmayın. Sağ olun, sağlıkla kalın.